Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçerken alma kuralından bahsedeceğim. Geçerken alma piyona özgü bir hareket. Sadece piyonlar arasında olan bir hareket bu. Şimdi bununla ilgili anlatımlarda bulunacağım. Şimdi satranç tahtasında dikkat ederseniz 64 kare var arkadaşlar. 4 sıra beyazın ülkesi, 4 sıra siyahın ülkesi. Gördüğünüz gibi 32'şer tane kare var. Bu piyon orta çizgiyi geçmiş ve karşı ülkenin sınırlarına girmiş. Satranç tarihi çok eski olduğu için kazılarda 4000 yıllık olduğu söyleniyor. Hindistan'da bulunmuş. Fakat buna benzer oyun bazı kurallar zamanla değişmiş. Mesela bu geçerken alma kuralı, rok, sonradan eklenen kurallardan. Veziri bu kadar güçlü değilmiş, şah gibi hareket edermiş gibi. Şimdi geçerken alma kuralının çıkışı da çok mantıklı bir şey. Eskiden piyonlar iki gidemezmişler. Her hamlelerinde ilk hamle dahil bir hamle giderlermiş. Fakat daha sonra oyun daha dinamik olması için iki hamle hakkı verilmiş. İsterseniz demişler bir piyon ilk hamlesinde iki gidebilir. Her bir piyon ilk hamlesinde iki gidebilir. İşte bu sırada orta çizgiyi geçen piyonun alma karesine dikkat ediyoruz. Burası. Bu karedekini alabiliyoruz. Siyah karedekini. Bunu da bir arada söylemiş olayım arkadaşlar. Tahtanın renklerini değiştiriyorum. Ne renk olursa olsun koyu renk olan karelere siyah, açık renk olan karelere beyaz kare diyoruz biz. Bu satranç literatüründe böyle geçecek. Çünkü kitaplarda hep siyah kare ve beyaz kare diye bahsedilir. Evet. Eskiden piyon 1 çıkacağı için biz onu ne yapıyorduk? Alıyorduk. Fakat 2 çıkma kuralı verildiğinde bakın piyon 2 çıkıp kurtuluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Beyaz oyuncular buna itiraz etmişler. Yani bu durumda olan oyuncular itiraz etmişler bir süre. Sonra satranç kural koyucuları bir araya gelmiş. Demişler ki haklısınız. Siz ne yapalım buna karşılık demişler ki evet böyle bir durumda eğer bir piyon orta çizgiyi geçmişse ve diğer piyon da 2 çıktığında o piyonun yanına gelmiş oluyorsa, burada olduğu gibi yan yana oluyorlarsa onun alma karesinden geçtiği için sana bir defalık bu hakkı veriyoruz. İstersen kullanabilirsin. Sanki bu piyonu çaprazına gelmiş gibi düşünüp çapraz gidip onu alabilirsin demişler. Bakın çapraz gidiyorum. O piyonu oradan alıyorum. Bu kuralın adı geçerken alma kuralı. Fransızca satranç literatürüne geçmiş bir kelime var. En passant. Fransızca'da geçerken demek. Tüm satranççılar, dünyadaki satranççılar bu kelimeyi kullanıyorlar. Bazı Almanca kelimeler, Fransızca kelimeler satranca yerleşmiş artık. Satranç deyimi olmuşlar. Evet. Bakın sanki çaprazıma gelmiş gibi düşünüyorum. Bir, kuralları o zaman söyleyeyim. İki piyon arasında olur geçerken alma.
Geçerken alma yapabilmemiz için son hamlenin 2 çıkmış olması lazım piyonun ve yanımıza gelmiş olması lazım. Böyle yan yana olmamız lazım. Ve biz de onu arada hamle yapmadan bu hakkımızı kullanma şansına sahibiz. Ben başka bir hamle yaptıktan sonra bu hakkımı kullanamıyorum artık. Bu hamlenin hemen sonrasında kullanmam lazım. Bakın çapraz gidiyorum, onu ne yapıyorum? Alıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bakın bu daha önce yanıma gelmiş. Fakat ben onu almamışım. Artık o onu alma hakkım kalmamış. Fakat en son bu iki çıkmış ve benim yanıma gelmiş. Ben onu ne yapabilirim? İstersem çapraz gidip sanki çaprazıma gelmiş gibi düşünüp alabilirim. Şimdi buraya bakalım. Bu piyon buradaydı. Bu piyon neredeydi? Bu piyon buradaydı. Ben onu isteseydim ne yapabilirdim? Alabilirdim. Almadım. İki çıktı. Ne yaptı? Yanıma geldi. Benim onu alma hakkım var. Eğer başka bir hamle yapmadan, kaleyi, atı, fili, piyonu oynamadan hemen bu hakkımı kullanmam lazım. Hemen derken, hemenden kastım şu. Bu hamlenin devamında bunu yapmam lazım. Eğer bunu yapmadan başka bir taşımı oynarsam artık bu hakkı kullanma şansım, yani bu haktan kastımız da geçerken alma kuralını kullanma şansım kalmıyor. Geçerken almayı sadece beyaz için 5. sıradaki piyonlar, siyah için 4. sıraya gelmiş piyonlar yapabiliyor arkadaşlar. Yani orta sırayı geçmiş. Evet, bu iki çıktı ve yanıma geldi. Ben onu ne yapabilirim? Çaprazıma gelmiş gibi düşünüp alabilirim. 2 çıktı. Ne yaptı? Benim alma karemden atladı. Yanıma geldi. Ben onun çaprazıma gelmiş gibi düşünüp ne yapıyorum? Alıyorum. 2 çıktı. Yanıma geldi. Ben onu çaprazıma gelmiş gibi düşünüp alıyorum. 2 çıktı. Yanıma geldi. Ben onu çaprazıma gelmiş gibi düşünüp alıyorum. Almak zorunda mıyım? Hayır. Almak zorunluluğu yok. Ama o hakkımı ya şimdi kullanırım ya da hiçbir zaman kullanamam arkadaşlar. İşte geçerken alma kuralı bu. Fransızcası en passant, geçerken demek. Geçerken alma kuralı neydi? Sadece piyonlar arasında olan piyonlara özgü bir hareketi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.